Daha dokunmadan kuru direm. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı tiryakimin ekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum sana neden vurgunum. Erzurum garında bantlar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. Yitik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar Siyah gözlerine beni de götür Baharın koynundan koparıp sana ipek bir mendile sardığım yüreğimle Şehzade gülleri gönderiyorum Umutlar kalıyor Ben gidiyorum Bütün yelkenleri, deniz fenerlerini Kaptanları sorgulayan Yanından geçen küheylanların Korku tufanla yakalandığı Siyah gözlerine beni de götür Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat, cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten bu hercai diken, bu çılgın arzu sürüklüyor imkansızmışların eşine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine ya topla yaralı kırlangıçları ya da ya da bu vefasız şarkıyı bitir özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerini beni de götür. siyah gözlerini